Selamlar YouTube kankilerim. Hoş geldiniz. Bugün Throne and Liberty'de Tüküren Boss'un Dungeon'ın rehberini yapacağız. Gün ve bir yana Cursed Wasteland diye geçiyor burası. Lanetli topraklar. Bayağı bir herkesin nefret ettiği bir yer. Yolda yürüyorsun, böyle sarı yarıklar var. Değiyorsun, yarı canını kaybediyorsun, stun yiyorsun. Boss üçgen bir şekilde bir tarafa tükürüyor, diğerine falan geçeceksin. Anlaşamıyorsun, ölüyorsun falan ve maplere baktığımda abi Clay'in ofisini bile map'e koyup da bu dungeon'ı koymamışlar. Bilmiyorum, herkesin genel bir nefreti var herhalde bu dungeon'a. Dungeon'daki final boss'un özelliği de Freedom Stance, yani bind yemiyor, yere bağlamalar atmıyor. Zaten bu abi burada sabit kalıyor. Etrafı 3 yer var. Üçgen düşünün. Bir tarafı skill'lerini atıyor, diğer tarafa geçmemiz gerekiyor. Aslında uygulamada anlatması çok basit de uygulamada biraz zorlanıyoruz. Gelelim itemlerine. İtem şansı arttıran Amito'yu atıyor. Ama yüzde bunun şansı yazmıyor değil mi? Yanlışım yoksa şuradan bakacağım. Yüzde bu yani çok düşük bir ihtimal söylediğim. Her girdiğinizde 4 tane token atıyor dungeon'ın. Bundan 80 tane yapıp bu silahlardan craftlayabilirsiniz veya gidip Treadstone yapabilirsiniz. 50 level skill kitabı için pattern atıyor. Mor skill'lerin için pattern atıyor. 500 Abyssal kontrat token puanı veriyor. Silah XP'si veriyor, yanlışım yoksa 60 bin falan veriyordu. Buradan bir tane wand atıyor da bunu kimse kullanmıyor abi benim gördüğüm. 6 perception veriyor, bir şans veriyor, güzel de. Özelliği şu. Düşmana vurduğun zaman manasını yakıyorsun adamın. Tek kullanılmıyor. 3 saniyede bir, yani 40-40 mana yaksan ne? Benim kaç mana var? 9175 yani. Biraz şey olmuş yani. Düşük kalmış. Bu var. 5 perception veriyor. Punch şansı var. Bu olabilir ama Aeron'daki veya Shadow Crab'deki bow düşmeden önce bunu kullanırsınız ki ayakkabı bu güzel. Bunu çoğu kişi kullanıyor. Hala para ediyor. En dandik trait'ini 300'e falan satıyorduk. Lipografını 500'e sattım. Özelliği şu: 2 perception, crit veriyor ve stamina regen veriyor. Şu perception'dan dolayı çoğu kişi bu ayakkabıyı tercih ediyor. Kafalık çok kullanmıyor. Bu da perception, kritik hit, weaken şans veriyor ama kullanan görmedim. Yüzük ben takıyorum da çoğu kişi gene bunu tercih etmiyor. Ben weaken şansı kullanmak istiyorum. Diğer yüzüklerden yerine bundaki. O şekilde bir tercih ettim. Mavi itemlerde falan 7 STR veren var. Early game'de işinize yarabilir de diğerlerini bilmiyorum. Bu yüzüğü düşürürseniz bu arada para eder. Bunu kullanıyorlar. Onun harici klasik şu dropları falan var. Oranlar nasıl dersen silahlar %5, ayakkabı %2.3, kafalık ve yüzük %12, mavilerde %6. Yani para eden bir bu, bir belki bu yüzük güzel perklüsü, bir de bu var. Dungeon'ın görevlerine de gelecek olursak şuradan ben size açayım Exploration'dan. Tabi takım bizi kicklemeden önce hızlıca bir anlatalım. Abi dümdüz Blat'ı, Belok'u, Shaika'yı 7 kere kesiyorsun. Bundan sana Greatstone ve dönüşüm veriyor. Burada daha önceki mobları kesiyorsun. Her birinin 10 adet ödülünü alıyorsun. Skill kitabı veriyor. Burada Shaika'nın köründen kaçıyorsun. Böyle yürüyor ya ya da bir kırmızı bir şey atıyor. Ondan falan nefesi şu. Bağlaması şu, Q basıyorsun. Belok Rift'i şimdi göstereceğim. Ben de daha yapamamışım. Burada ise kağıtları bul diyor. Burada toplayıcılık yap diyor. Kağıdın biri burada. Şöyle göstereyim. Kağıdın birisi burada.
Bunu alacaksın. Daha sonrasında map'imiz bu. Böyle gidip böyle böyle gidiyoruz. Şu sarılara değmeyin. Değerseniz ne oluyor göstereyim. Böyle bir gidiyorsunuz. Hop. Yedim mesela 5000 yedim. Stun yedim. Devam edelim. Şöyle gidelim. Bir yemek memek de basacağım ya. Şimdi takıma yalandan şey yapmayalım. Bir tane de mana pot bas. Bir tane de ne basalım? Bir atak basalım. Şimdi böyle bizimkiler topladı mobları. Ha, şeyimiz de geldi. Şu an matchmaking'de girdim. Canım %15 daha fazla. Damage'i %15 daha fazla atacağım değil mi? Bakayım tekrar bir. Yok %10'muş pardon. Bizimkiler oğlum kestiniz lan, durun bir gösterelim ya. Çok hızlılar ya. Bu elolarda mecburi böyle oluyor. PV'ye geçelim. PV target'ı alalım. Hı, tamam. Kalitede bu arada en son kıstıydım. Dün Ark Boss fight'ı vardı bizim serverda. Konflikt geldiydi. Şuradan tekrar şu kaliteyi alalım. Heh. Şimdi dediğim gibi toplayıcılıkları yapacaksınız. Mobları keseceksiniz. Son boss'un işte mekaniğinden kaçacaksın. Zaten her şeyi yapıyorsun. Bir tek bir böyle rift'i yapamazsınız. O da yapamazsınız dememin sebebi şu. Ben bugüne kadar 35 gündür buraya 3 günde bir falan giriyorum. Burada mobu çok hızlı kesiyoruz. En son mobu. En sonunda bir önceki Belok var. Mini boss. Onu çok hızlı kesince labirente girmiyor ve görevi yapamıyorsunuz. Onun haricinde anca dümdüz böyle mobları kesiyorsun. Toplanacak şeyleri şöyle göstereyim. Bak Gigantic Moonstone sağ üstte çıktı. Bunları toplayacaksın. Bak burada Moonstone var. Nerede? Şu karşıda herhalde. Onları falan toplayacaksın. Bir de burada Geomancer değil de Hydromancer diye bir mob var. Her girdiğinizde bir tane oluyor ondan. Yani 10 kere girip anca bitirebilirsin görevi. Diğerleriyle neredeyse aynı. Kestik gidelim. Zaten hızlı dönüyoruz ya. Şunları falan toplayacağım mesela görevim varsa. Size ikinci sayfayı göstereceğim. İkinci sayfa şurada. Üçüncü sayfada şurada standın üstünde. Sütunun üstünde. Stand diye diye sütuna da stand demeye başladık ya. Hızlıca bir temizleyelim. Hatta bunları bir şey değil mi? Götürmeye gerek yok ya. Gelin. Gel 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 gel. Böyle eğer ki güçlüyseniz toplayıp buraya getirebilirsiniz. Burada ilk mini boss'umuz var. Gelsinler bakalım. Bu ikisini kestikten sonra gelecek. Ha bak şu Hydromancer'dan ya da Pyro'dan bir tane çıkıyor dungeon boyu. Onlar bir dert. Toplanacakları tek seferde yaparsınız bu arada. Kestik kestik. Gel bakalım. Hadi dostum. Hı, geldi. Bu birinci boss. Bunu bir kere kestiğin anda görevim bitiyor. Ha da kestik. Hadi gidelim. Bunu kestikten sonra şura açılıyor. Şuradan gidiyoruz. Ben sayfayı da size göstereyim. Nerede aldıydım bir dakika. Ben şuradan bir geçeyim. Geçemedim. Abi tam gidemedim o tarafa. Takıma da ayıp olmasın diye şey yapmadım. Dungeon bitirelim öyle gelelim.
Burayı hemen bir keselim. Ha, dediğim boss bu Belog. Bunu belli bir yavaşlıkta keserseniz eğer mekaniğe giriyor. Böyle labirent açıyor. F basıp çıkıyorsun. Bu Belog'un riftini sil dediği görevde bu. Fakat o kadar hızlı kesiyoruz ki ben bu görevi yapamıyorum. Bu görevi nasıl yaparsınız? Arkadaşlarınıza girmeniz lazım. Ya da işte diyeceksiniz görev var vurmayın falan. Biz daha boss'u 5 saniyede erittik. Şu an abi son boss'a geldik. Yani bunun ilerisi son boss öyle diyeyim size, biraz hızlı geçti. Niye böyle oldu anlamıyorum. Yani ben 3650'yim. Muhtemelen yakın gear attı. Şu anda da öğlen saati diye. Neyse ben size şuradaki sayfayı da göstereyim. Sonra boss'u keselim. Sonra diğer sayfaya almaya gidelim. Ya bunlar illa görev var. Görevle mi almamız gerekiyor derseniz bunlar ekstra şey de atıyor. Hani guild'de bir katkı atacağınız veya bir şey atacağınız parti bir şey yazmış. Ha ben sola gideceğim diyor. Şimdi tank burada duruyor. Ben şu tarafa geçeceğim. Ha başlattılar. Geçemedim. Bak Q buna kesinlikle Q basın bak. Adam basmadı, %70 canını kaybetti. Burada sakın boss'a yaklaşmayın tank değilseniz. Mesela bu adam yaklaştı ya, buna tükürebilir. Bak şu an tükürüyor. Orayı olduğu gibi tükürecek. Açtılar mı? Açtılar. Evet. Biz bu tarafa geçeceğiz. Şimdi şu tarafa kayacağız. Bak tükürüyor. Bak tank getiriyor, tükürtürüyor. Bak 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 bak. Bu şekil abi. Basit. Başta biraz zor. Biz de öldük. Buralara saatler harcadık. Ama bir süre sonra ben çok rahat yapılabilir. Q basmamız lazım. Bastık. Aa, adam öldü lan. Bak adam Q basmadı öldü. Bunun altında beklemeyeceksiniz. Bir mekaniği daha var buranın. Onu da göstereceğim hemen. Şöyle bir vuralım birazcık da. Guardian'ı da açalım. Kırmızı kafamda bir şey atacak. Köşeye gidip açıyorum. İçime çekiyor. Ha, Q basmam lazım. Hı. Heh, bak adam açtı mesela, gördün. Adam köşeye gidecek. Git köşeye. Orada bırakıp gidecek. Bak şimdi bıraktı kaçacak. Bak o içine çekiyor. O da wipe atıyor. Onu sakın burada şey yapmayın. Tükürüyor gene. Gidip kapıyı açacaklar. Ben buradayım. Bu tarafı açacağım. Hatta açalım direkt çıkalım. Gelin bakayım. Bunlara sakın ola ki değmeyin. Değdiğiniz zaman stun yiyorsunuz. Dikkat edin. Bir de et basmanın süresi var. Mesela aha bir daha tükürüyor. Bir daha tükürüyor. Dur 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 dur. Mekaniğe girdi. Bu pest mekanik oluyor. Bu boss'ta sadece var. Abi canını hızlı indirdi ki %9 canı kaldı. İki kere tükürüyor. Hani diğer bosslar zamanla falan mekanik atıyor. Bu cana göre attığı için. Ve şu an kestik. Bak mesela şuna da değemedim. Yarı can kaybediyorsunuz ve orada stun yiyoruz. Evet birazcık fast run oldu ama bir açalım bakalım güzel bir şey atacak mı? Wand'ını attı. Bakalım para ediyor muymuş? Satılabilir mi çıktı? Normal çıktı. Bakalım hadi.
Kritik hit mi çıktı? 49 cent ediyor. İyi gene. Lipografı yok, yapılmıyordu bunların. Gene dediğim gibi 6 tane bundan attı. Gözyaşı. Bunlardan attı. Şu kutumuzu da bir açalım. Random'dan belki. Aa, Salvation attı bak mesela, güzel. %7 şanslı aldım. Bunu da merak ediyorsanız random dungeon girip buradan matchmaking random tıklayıp alabiliyorsunuz. Bunun craft'ı bayağı zor. Yanlışım yoksa şuradaydı. Her dungeon'a 4'er kere girip bu tokenlardan toplayıp yapıyorsun. Videodayız diye şansımızı attı. Şimdi yukarıdaki sayfayı size göstereyim. Adamlar çıksın. Biz bu içeride partimiz olduğu sürece, parti başkanıyız ya, adam beni atmadığı sürece içeride kalabiliyorum. Çıkmadığım sürece. Çıksak bile bir dakika falan süre sayıyor. Şimdi birincisi şurada sayfanın. Bakayım, ben aldığım için bende gözükmüyor. Gideyim, ha bak. Zaten şöyle üstüne geldim. Gizemli not diyor. Bir tanesi burada. Ortada bir tane var. Hemen size oraya götüreyim. Pin atayım hatta. Şimdi daha kolaylaşsın. Abi notu koydukları yere bakar mısın ya? Girdim, stun yedim. Buradaymış üçüncü notta. Yani işaretlere bakacak olursak şöyle. Birinci not burada. İkinci not burada. Üçüncü not da burada. Zaten geri kalan dediğim gibi görevi de kolayla yaparsınız. Girip sadece dungeon'ı kesmen. Yani kes diyor. Kes diyor. Mekanikten kaç diyor. Mekaniği yap diyor. Kolay bir şekilde. Sayfaları bul diyor. Tekrardan topla diyor. Dungeon basit. Şuradan başlıyorsun. Toplamda bir 30 tane falan mob kesiyorsun. Bossları çıkarmada dahil. 2 tane mini boss kesiyorsun. Geldim böyle hop böyle. Burada bir tane kestin. Şurada bir tane mini boss kestin. Sonra zaten boss'ta çok kısa dungeon. Fakat bir tek şunlar sinir bozucu. Bir de son boss'un bazen böyle tüküreceği zaman insanlar panik yapıyor. Boss'a ne kadar yaklaşırsanız size dönüyor. Yani tanka tükürecekken size tükürürse o takım wipe yiyor. Ve unutmadan buralardan zıplayarak da geçebiliyorsunuz. Boss'un oradan varsa bir mobility skill'in, mesela adam şunu atıyordu boss'un arkasına geçmek için. Mesela atıyorum sen de şunu atabilirsin. Şunu çok iyi kullandın. Böyle şeyden geçtin mesela boss'un duvarı böyle geçebilirsin. Ve ileri ışınlanacak herhangi bir skill'in varsa onu da kullanabilirsin. Valla bu daha önce çok hızlı oldu. Bundan sonraki videolara benim alt char var. 2000 gear score ondan çekeceğim. En azından biraz daha uzun olur. Biraz daha anlatabiliriz. Bize anlatana kadar adamları hop tak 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 kesip gidiyor. Unutmadan da bu token'dan 80 tane toplarsan şu kutudan yapıyorsun. Bu kutudan da kafalık ve yüzük atıyor. Her bir dungeon'dan bir tane kullanıp trade taşı yapabilirsin. Bu token'dan 10 tane kullanıp ve diğer dungeon'lardan 10 tane kullanıp şu Salvation taşından yapıyorsun. Bunda gene kullanıldığı yerleri ben size göstereyim. Ve bir usage dediğimizde silahları yapmaya veya takı craft'ı yapmaya yarıyor. Bunun bir de kutusu vardı herhalde. O burada yok. Onu şuradan göstereyim ben size. Ekstra bir de şu sandığı açıyorsun iki taneyle. Buradan da bunları alıyorsun. Ben yüzük açıyorum. Bir tane olduğu için ve daha fazla kazandırdığı için. Benden bu videoluk bu kadar. Her akşam canlı yayındayız. Açıklamadaki Twitch TV linkimizden gelebilirsiniz. Kafanıza takılanları ve içerik önerilerini yoruma yazmaktan çekinmeyin. Chrome videolarımızı kaçırmak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz kankiler.